Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün G T A beş modlarında arkadaşlar Nobi ve Ralph'le beraberiz arkadaşlar. Tekrardan gördüğünüz gibi bir önceki videomda Ralph'le oynamıştım. Bu sefer Nobi ile oynuyorum. Ralph yanımda gördüğünüz gibi. Bugün ne yapacağımı söylemeye gelirse arkadaşlar, bugün e, Ralph'e Nobi'ye diyecektim. Ralph'e ata binmeyi öğreteceğim arkadaşlar. Evet, Nobi olarak ata binmeyi öğreteceğim. Şimdi diyeceksiniz ki ata nasıl biniliyor? Tabii ki modla biniliyor. Birazdan göstereceğim. Şimdi ata nasıl binilir? Ata nasıl güzelce yaklaşılır, sevgiyle yaklaşılır? Bunu öğreteceğim Ralph'e. Bu Ralph de bu ata binerse at çöker artık diyeceğim de yani deneyeceğiz, deneyeceğiz inşallah. Şimdi atın ata şöyle bakarsın abi, atın gözleri yok. Atın gözleri yok. Neyse, şimdi ata önce bir binip göstereyim arkadaşlar. Ata böyle bir şekilde binebiliyoruz. Gördüğünüz gibi Nobi'nin e, buradan gövdeden aşağısı yok yani, yok. Nobi şöyle gidiyorum. Ralph bak böyle gidiliyor, gördün mü? Şimdi ata bu şekilde biniyorsun. Ama bunun ince detaylarını sana anlatacağım. Beni dinliyorsun değil mi? Beni dinliyorsun.
Evet evet dinliyorum, devam et.
He tamam, boşa konuşmayayım da yani iyi, iyi dinle. Bak şimdi ata sevgiyle yaklaşacaksın. Böyle güzelce okşayacaksın, okşayacaksın. Hiçbir şekilde zarar vermeyeceksin. Arka tarafta pek oynama, kuyruğuna falan dokunma. Tekme yersin bak, sonra iki metre uçarsın uçarsın. Şimdi bak ata güzelce yaklaştıktan sonra hop, gördüğün gibi nasıl bindim? At böyle koşuyor. Şimdi sen biraz beni takip et. Biraz beni takip et. Bak şurada A T V M A T V var. At arkadaşlar bu kadar gidebiliyor. Ee, hızlı gitme tuşu var mı ya da yok mu bilmiyorum ama e, bütün tuşlara bastım olmadı. Bak şu adamı atla çarpmayı düşünüyorum şu anda. Ralph beni takip et oğlum. Arkamdan ayrılma. Dur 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 dur. <laughs> Abi çok güzel değil mi ya? İlk defa G T A'da. Lan önüne baksana. At sürüyorum burada. Sahilde at süren ilk insanlardan biriyim. Ralph bu, bu kadına uyuz oldum. Bu kadına uyuz oldum. Sahilde spor yapılmaz. Ralph koş biraz. Kilo verirsin, bir şey olur. Ralph koş koş. Lan Ralph nereye gitti ya? Ralph yok. Ralph bir dakika dur, inin bakayım. Allah Allah. Koskoca canavar gibi adam nereye gitti? Dur şu ablaya sorayım. Ablacım. Abla. Bir dakika koşamıyorum. Dur lan artık. Burada bir tane. Lan niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Bir dakika dur ablacım. Bak şurada bir tane canavar gibi adam var. Ya at, atla kovalayacağım seni. Atla kovalayacağım. Lan at beni kaçırıyor. Bir dakika. At beni kaçırıyor yoksa ben mi onu kaçırıyorum anlamadım. Arkadaşlar Ralph ortalıktan kayboldu. Şöyle. Pardon pardon yanlış oldu. Şey yapacaktım. Attayken silah kullanabiliyor muyuz? Ona bakacaktım. Yok, kullanamıyoruz. Anam mesaj geldi. Şuradan mesajlarımızı açalım. Yok, mesajlar burasıydı. Tamam. Lan Ralph'i Wilson kaçırmış arkadaşlar. Ya bu Wilson var ya, bu Wilson. Yedi bitirdi beni arkadaşlar. Gidip şu Ralph'i Wilson'ın elinden kurtaralım. Evet, Nobi ile oraya kadar gideceğim şimdi. Atla. iki saatte gideriz herhalde. Haydi oğlum. Haydi. Sen ki Hidalgoların kralı. Eskiden öyle bir film vardı arkadaşlar. Hala da vardır hatta, izleyebilirsiniz. Bakalım ne kadar yolumuz var. Yolumuz bayağı uzun. Da ben tersten gidiyorum. Evet ben tersten. Yo doğru. Ya ters gösteriyor. Tamam ters gösteriyor ama doğru gidiyorum. Heh. Haydi oğlum. Arkadaşlar böyle ata inip de binince bir an koşuyor böyle ama devamını getirmiyor. Koş ya. Koşsana.
Baba şunların yürüyüşe bakın. Şunların yürüyüşe bakın. Onlar nasıl yürüme lan öyle? <laughs> Abi korktular. Durun ya, buradan oraya kadar gitmek bayağı uzun sürecek arkadaşlar. Şuradan gidelim direkt. Buraya teleportlanalım. Anam teleportlanamadım. Bir dakika. Tamam onu silelim de. Atla teleportlanamadık. Tekrar. Tamam ata bindim. Ata... Oha! Ata! Ata araba çarptı ama ata bir şey olmadı. Tövbe bismillah. Ters mi gidiyorum? Yok doğru gidiyorum. Hadi oğlum. Wilson'ın evi nasıl kaldı? Ralph. Ralph dostum. Geliyorum. Seni kurtaracağım. Evet dur, e, durup hızlanınca e, durup ilerleyince hızlı gidebiliyoruz. Abi ben doğru mu? Evet doğru gidiyorum. Doğru gidiyorum. Şöyle bir şey yapalım ya. Bu buradan. Oha. Wilson, ah Wilson evi burası. Tamam. Oh ne kadar hızlı geldim arkadaşlar, görüyor musunuz? Şimdi Wilson'ın evi burası. Wilson'ın evi burası. Ben şöyle atımı şu garajına park edeyim onun. Aracını ya bir dakika, buralarda araba geçmesini falan istemiyorum. Şunları bir kapatmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Heh, çok da güzel oldu. Buralarda birazcık kasmalar olabilir arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. E, mod ağır bir mod. Şöyle atımı şöyle Wilson'ın arabasının yanına park edeyim. Lan atımı park ettim ama neyse tamam, çatısına çıktım. Wilson kim bilir nereye soktu şimdi arkadaşlar Ralph'i. Nereye koydu? Oha! Şimdi biraz havayı karartmak istiyorum arkadaşlar. Biraz korku gibi olsun. Evet mesela şimdi saat böyle iyi arkadaşlar. Akşam tam saat beş. Ralph'i camlardan göremiyorum. Ralph ya da şeyi göremiyorum. Wilson. Wilson! Neredesin? Çık ortaya. Wilson! Pencerelerden görsem vuracağım Wilson'ı. Şuraya çık mesela. Lan arabaları kapatmadım ben. Yok. Wilson yok. Şu arkadaşlar şu ön kapıyı açmak istiyorum. Bir dakika. Ön kapıyı direkt şöyle. Aha Wilson'ı gördüm valla. Çık lan dışarı. Çık dışarıya, kozlarımızı paylaşalım. Aha at, atım kaçıyor. Atım kaçıyor. Dur dur dur. Oğlum dur, Ralph'ı alacağız. Şşş, sakin ol. Easy boy. Easy. Tamam sen orada takıldın. Orada kalmış gibi o. <laughs> Arkadaşlar orada takıldı. Neredesin? Aa bu ne? Aa buradan mermi geçmiyor arkadaşlar. Mermi geçmiyor. Buradan neden mermi geçmiyor? Şu şeyleri almamız lazım o yüzden. Bir önceki videomda da olmuştu mesela. Şunları aldık mı? Tamamdır. Bak onları aldık mı şimdi mermi evet geçmiyor. Gene geçmiyor. Niye geçmiyor bu mermi? Şimdi geçer herhalde. Artık geçsin. Evini yok ettim adamın ya. Ben geçemiyorum ki oradan şey geçsin. Neyse demek ki buradaki kapıyı açtık. En azından gizli bir geçit gibi bir şey oldu. Burada yok. Bir evine girelim şunun bakalım.
Gir, Nobi girsene oğlum. Neredesin lan? Wilson! Wilson! Ona tuzak kuracağım. Evet, Wilson iki bin üçten kalma bir tahmin var. O derece eski yani. Evine bakmıyor. Telefonu var. Telefon var. Neredesin Wilson? Çık dışarı. Çık. Wilson, buradaki kapıyı açtık. Vazoya da bir şey. Aha. Buldum seni. Lanet olası. Çabuk söyle arkadaşım Ralph nerede? Hiçbir şey olmuyor lan buna. Aha bak burada da ata binen bir bayan var. Ben de ata biniyorum. Wilson beraber ata binebiliriz. Yoksa seni... Suratını da attım, adam bir şey olmadı. Böyle normal, ben de evinde takılıyormuş gibi. Ben Ralph'in yerini bulayım da bu Wilson'a sonradan göstereceğim. Evet burada her zamanki yerinde olabilirim. Ya kim bağırıyor Allah'ını seviyorsan bir bağırma ya. Bir bağırma ya. Devam edelim. Ralph. Ralph. Oğlum neredesin? Mesaj attı bana Ralph. Wilson evindeyim diye. Burada. Her zamanki yerde. Bur- buraya mı kaçtı yoksa gene? Aha Ralph yok lan. Tavuğu vurayım bari. Tavuğu vurmadan edemiyorum. Arkadaşlar burada bir Ralph de yok. Buralarda bir farklılık var. Var mı? Lan burada kapı var. Bir dakika, bu kapı. Kapının arkasına saklamış olabilir. Ralph! Ralph! Beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun? Şöyle bakalım arkadaşlar, Ralph nerede? Mesela bu kapının arkasında ne var? Aha! Ralph! Vallahi Ralph burada. Korkudan da titriyor arkadaşlar. Korkudan titriyor. Seni çıkarmanın yolunu bulacağım Ralph. Dikkat et. Kendine dikkat et. Bekle. Arkadaşlar bu Wilson'a tuzaklar kurmalıyım. Al bakayım. Hareket etmeye, hareket etmeye. Wilson. Ulan yanımda adam hiçbir şey yok. Telefonda konuşuyor. Dur. Ben de arayayım da bari. Beraber beraber konuşsaydık. Dur dur. Bir de ben arayacağım. Bir de ben arayacağım. Wilson, numaran kaçtı senin? Ee, dokuz yüz üç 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 tamam arıyorum. Wilson cevap ver. Ne demek meşgul ya? Adam meşgul al almış beni. Hatta engellemiş mi? Ne yapmışsa. Beni mi kovalıyorsun? Wilson. Bak. Ralph, Ralph'in kilitlediğin odanın anahtarını verir misin Wilson'cığım? Sana anahtarı ver diyorum. Sana anahtarı ver. Ha korkarsın işte öyle. Öldü mü lan? Oha ne atıyorum ben? Bomba atıyorum. Vallahi bomba atıyorum. Wilson. Öl artık. Öl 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 öl. Ölmüyor lan. Ölmüyor vallahi ölmüyor. Arkadaşlar Wilson, benim atım duruyor mu? Atım duruyor. Atım yok. Atımı kaçırmışlar. Atım yok. Atımı kaçırmışlar arkadaşlar. Nereye gitti bu? Nereye gitti bu? Şuradan. Aha orada. Görüyorum şu anda. Arkadaşlar Wilson'ın Lan bomba bana geri geldi. <laughs> Bomba bana geldi. Seni lanet olası. Ben bir daha çocuğum. Sen ne kaçırıyorsun benim arkadaşımı? Ha? Ayağına vurur kaçarım. Dur dur dur, yukarıya gideyim de ben şu Ralph'i kurtarmanın yolunu bulmam lazım. Ralph. Bekle şu arkadan ee, ne yapsam acaba, ben hiç bilemedim ki. Bomba atsam. Aha, kapı kırılıyor mu? Bir dakika, kapı kırılıyor galiba. Şöyle. Ralph sen öleyim deme <laughs> valla. Vururum seni ha. Dur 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 dur. Şöyle zorlamadan ben şu kapıyı. Ha, bak nasıl açtım arkadaşlar, görüyor musunuz? Bombayla açtım. Oğlum ev yanıyor lan. Dur dur, ev yanıyor. Ralph ölmesin. Ralph'i kurtarmam lazım. Dur dur dur. Söndür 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 söndür. Sönmüyor sönmüyor. Söner misin artık? Tamam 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 Ralph geldim. Geldim oğlum, kendine dikkat et. Kendine dikkat et. Oh. Mükemmel mükemmel. Tamam. Lan mermi bitti. İtfaiye su mu atıyor lan? Ralph beni takip etmen lazım oğlum. Beni takip et. Ralph come on man. Hadi. Ralph gel oğlum, gel gidiyoruz. Bak kapıdan çıktın oha. Neyse bu şoka girmiş arkadaşlar. Ben bunu alıp taşıyayım. Dur dur dur, bağlayayım şunu. Bağla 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 bağla. Sırtımı alıp kaçıracağım. Sırtımı alıp kaçıracağım. Tamam. Oh bağladım. Dur lan bunu. Öleyim falan deme. Vallahi vururum seni Ralph. Dur dur çöz. Yanlış oldu ya. Sırtımı alacaktım. Çözüyorum ama. Kusura bakma bir dakika. Ee, tekrardan seni bir... Dur dur dur. Sakın. Sakın bir yere gideyim deme Ralph dur. Wilson gelecek oğlum, dursana ya. Heh dur, yakaladım. Geldim. Tamam bağla şunu. Şoka girmiş ya. Ben bunu hastaneye falan bir yere götüreyim. Annesinin yanına götüreyim ya. Tamam. Al bunu. Sırtıma aldım. Hadi gidiyoruz Ralph. Ralph gidiyoruz oğlum. İn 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 in. Oh. Vallahi Wilson'ın evinden. Lan kaç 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 kaç. Wilson'ın evinden kaçtık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ralph'i kurtardım. Dur ata binebiliyor muyuz? <laughs> Ata da binebiliyorum. Ata da binebiliyorum. Dur lan. Ya iyice baga girdik arkadaşlar. İyice baga. Gözünü seveyim artık. Çık şuradan. Çık. Bir dakika. Gel şöyle. He. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ralph'i Wilson'ın elinden kurtarmayı başardım. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer böyle daha çok Hello Neighbor modu istiyorsanız bu videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Eğer böyle kimle mesela e, bir, bir önceki videolarıma bakarak hangi karakterleri mesela bunu bununla bunu kurtar gibi yorumlarda yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar. Hoşça kalın. Bay bay.